Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün imzaladığı Valiler Kararnamesi ile Uşak Valisi Mehmet Ufuk Erden merkeze alındı. 17 Ağustos 2012 tarihinde Uşak'ta göreve başlayan Vali Erden'in yerine İstanbul Gazi Osman Paşa Kaymakamı Settar Yavuz atandı.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün imzaladığı Valiler Kararnamesi ile Uşak Valisi Mehmet Ufuk Erden merkeze alındı. 17 Ağustos 2012 tarihinde Uşak'ta göreve başlayan Vali Erden'in yerine İstanbul Gazi Osman Paşa Kaymakamı Settar Yavuz atandı. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümünden 1988 yılında mezun olarak aynı yıl girdiği kaymakamlık adaylığı sınavını kazanan Settar Yavuz, Adıyaman'da kaymakam olarak göreve başladı. Sırasıyla Harmancık, Aslanapa ve Güdül Kaymakam Vekilliklerini yürüten Yavuz, 1993 yılında kaymakamlık yeterlilik sınavını üstün başarı derecesiyle kazandı. Asaleten Çankırı Korgun Kaymakamlığı'na atandı. Diyarbakır Eğil, Balıkesir Dursun Bey, Konya Kadınhanı ve Şanlıurfa Siverek Kaymakamlığı görevlerini yürüten Settar Yavuz, 2007 yılında Antalya Kemer Kaymakamlığı'na atandı. Yavuz, Türk İdareciler Derneği'nin 2008 yılı Yılın Kaymakam Ödülü'ne de layık görüldü. 2009 yılında İstanbul Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı'na atanan ve halen bu görevi yürüten Yavuz, yeni valiler kararnamesiyle Uşak Valiliğine atandı. Yavuz evli, 4 çocuk babası ve iyi derecede de İngilizce biliyor.
Müzelerin genel bir güvenliği var. O husustaki hassasiyetimiz devam ediyor. Daha titizleniyoruz. Her geçen gün daha önemli hale gelmek üzere çalışmalarımız oluyor. Ancak yeni bina, yeni bir proje, yeni bir konsept, yeni bir beğeni ve galeri düzeninde. O bakımdan yeni müzemizde hem güvenlik anlamında hem de mekanlar anlamında daha iyi, korunaklı bir